Merhaba arkadaşlar, biz bugün annemle oynuyoruz.
Evet, merhaba herkese.
Önce bu Alice, bu da Denico Pony ama saçını bu da anneciğim. Bu da Baby Alice, bu da kan Barbie.
Evet, harika, çok güzel oyuncaklarım var.
Ama bundan uyuyoruz. Uyuyamazsak daha çok bekleyeyim uyudu. Ama ben
Ne anlatıyorsun bize Zeynep? Bebeğinin yatağı mı orası?
evet, baby.
Bakalım, kapattın. Burada bebekler var.
Ama baby Alice'in bu. Ama bunu takabiliriz. Bebekler hadi kalkın. Hemen ben üstümü açayım. Hadi kalkalım hepimiz. Hı?
Ah, günaydın. Uyandık artık.
Evet.
Herkese günaydın.
Benim.
Şurada oturayım da biraz uyanayım, açılayım.
<laughs>
Aa, günaydın arkadaşlarım. Herkese günaydın. Ben de oturayım arkadaşım. Diğerleri kalkmadı mı Zeynep hala?
Kalkacak, bekle.
Sen çamaşır mı katladın orada?
Ne?
Katladın mı burada battaniyelerine?
Anne, anne oturmuyor.
Annem. Oturamıyor mu? Şu bacaklarını biraz aç bakalım. Şu ellerini de kaldıralım. Bu Barbie bebeğin çok güzel.
Evet. Hep beraber biz su içelim mi?
Su mu?
Evet.
Evet. Mutfağın da var senin. İnanamıyorum.
Hadi
Mutfağına bir bakabilir miyim?
buz içelim.
Olur. Mutfağın çok güzel.
Bu ne? Neymiş bu? İnsanın bu.
Bulaşık makinen bile mi var? Ve fırının. Fırının çalışıyordu değil mi? Dur bir çalışsın. Işığı da yanıyor. Vay be.
Anne ışık da yanmadı.
Görmedin mi? Göstereyim mi? Bir daha mı göstereyim? Dur, çeviremedim. Bak. Yukarı bak.
<laughs> Evet.
Haydi. Onlardan bir çikolata sürüyorum.
Bize bir tane su verir misin?
Veririm ama
Ay, çaydanlığın da harika.
bu şardanlık ekmek su.
Çok hoş. Ne yapıyorsun orada?
Hiçbir şey yapmıyor.
Ekmek mi kızartıyorsun?
Hayır.
Gösterir misin bize de?
Ama
Hı.
tuzunu da alırım. Bunu da suda. Kola içelim mi?
Ben bir meyve suyu alayım ya. Kola içmeyeyim.
Meyve suyu bu mu?
Buzdolabına bakabilir miyim?
Evet.
Ay Allah, düştü. Daha ben bakmadım, buzdolabına düştü. Hay Allah.
Ah! İşte.
Wow, ne kadar çok şey var buzdolabının içerisinde.
Hadi. Hadi beraber sana arkadaşımdan isterim. Yapalım mı?
Çok güzel.
Hep beraber buraya koyalım mı?
Elsalı tabağın da var demek.
Evet. Hep beraber buraya koyalım mı?
Olur tabii.
Ama bunu sadece böyle yapmışım.
Olsun, durur yine de oraya koyabilirsin. Şöyle ortaya koysana ben de göreyim. Buraya.
Hı? Ben ne yapayım? He? Bu da bunu.
Süt.
Cicim.
Bakabilir miyim?
Hayır, bakma.
Peki.
Sabahtan sabahtan bakıyorsun.
<laughs> Efendim?
Sabahtan bakıyorsun.
Sabahtan beri bakıyor muyum?
Hı hı.
<laughs> Ben arkadaşlarını göstermek için demiştim. <laughs> Zeynep.
Babama mı gösterdi?
Çok tatlı.
Hadi hep beraber su içelim mi?
Bana meyve suyu verir misin bir bardak?
Hayır, veremem.
<laughs> Sen bana neden hep itiraz ediyorsun arkadaşım?
Hep beraber uyuyalım mı?
Ama yeni uyandık, oynayalım biraz yahu.
Ama gece olmuş.
Ama hiçbir şey oynamadık daha.
Oynadık oynadık.
Öyle mi?
Hı hı.
Evet, biz böyle arkadaşlar oyun oynuyoruz. Oynamaya da devam edeceğiz anlaşılan.
Anne.
Efendim?
Dursun.
Dursun, tamam.
Yastığımız.
Yüzünü kapattım yanlışlıkla. Bunu da battaniyemi soğutayım.
Pony'nin de çok tatlı. Bu ses de çıkarıyordu değil mi Zeynep?
Hı hı.
Bak, yap bakalım.
Ha buradan. He bozuk.
Vay canına.
Ay.
Tam basamıyorsun galiba Zeynep'ciğim. Işığı da var üstelik.
Yo. Yo. Hep beraber uyu.
Bir de müziği var.
Ne?
Müzik de var.
İyi de var.
Sen ne yapıyorsun?
Ben de oturmuştum.
Üşüdün mü?
Hı hı.
<laughs>
<laughs>
Battaniye örtmüş üstüne. Battaniye örtmüş üstüne.
Haydi bunu da bu arayı boşaltalım.
Bakın bir de Zeynep'in çok güzel pandası var. Pandanı gösterelim mi arkadaşlarına? Nasıl sarıldığını. İyi misin? Nereye gidiyorsun? Bakın şimdi bunun böyle tık tık yapıyor. Zeynep. Geliyor musun?
Geliyorum belki.
Ama tek elimle yapması biraz zor oluyor bunu. Bana yardımcı olur musun? Yapamadım.
Ben sana şimdi değilim. Telefon kapını açamam. Gitmedim.
Bakın şimdi bu pandayı böyle ayaklarından açıyoruz normalde. Fakat ben şimdi tek başıma yapmaya çalıştığım için olmadı. Başka bir videoda gösteririz.
Hayır, hayır.
Ama pandayı açamadım. Bana yardım etmen gerek. Nereye gittin sen?
Hiçbir şey. Markete gittim.
Markete mi gittin?
Hı hı.
Ne aldın marketten?
Hiçbir şey almadım.
Aa, gittin boş mu geldin?
Hı hı.
İnsan bir şeyler alır yahu.
Ama markette hiçbir şey yok.
Aa, markette hiçbir şey yok mu?
Ah, market! Markette bir sürü araba var. Bunlar kız için. Bu kız için bir araba.
Orada Zeynep'in evi var.
Evet.
Arkadaşlar, siz Zeynep'in evini gördünüz mü?
Bak bu.
Biz burada biraz değişiklik yaptık tabii.
Burada yatağı var. Burada bir de bebeğinin yatağı var. Abajuru var, dolabı var, makyaj aynası var. Alt katta da bir de bilgisayarı var.
Anne.
Alırız anneciğim, bekle alırız.
Kaç.
Tamam, alırız. Burada da oturma odası. Şurada bir küçük mutfak ve buzdolabı var. Televizyonu, sehpası. Şurada küçük televizyon koltuğu pardon.
Hoppala.
Ve büyük koltuk. Dışarısı da böyle. Bir de burada ne? Burada Zeynep'in ceylanı var.
Hayır, geyiği.
Ama bu bir ceylan.
Evet. İngilizce İngilizce ceylan, geyik ceylan.
<laughs> Peki sen nasıl diyorsan öyle olsun.
Bunu aradım mı anne?
Alalım.
Kaçtı.
Bakalım burada oyuncağı kurtarmaya çalışıyoruz. Göster ona ne çıkmıştı? Araba.
Araba ama biraz şimşek McQueen bu.
Şimşek McQueen de var. O da küçücük. Biri büyük, biri küçük. Bir de pembe araban da vardı kutunun içinde. Çiçekli pembe araban.
Hayır. Hayır, yılanım.
Hira'nın mı o?
Bunu istemiyormuş, bana vermiş.
Öyle mi?
Ben tokasını
Hira senin neyin oluyor?
ablam.
Evet, Hira da onun, Zeynep'in ablası.
Sen bunu al, ben bunu.
Şimşek McQueen.
Şeyim. Hadi, hadi arkadaşım gidelim. Hep beraber gidelim anneciğim.
Vuu, düt düt. Hadi gidelim.
Ama bir sürü bizim arkadaşımız var. Hemen biz düş. Benim gücüm yok ki.
Hadi gidelim.
Benim de gücüm yok. Benim de gücüm yok.
Düt düt.
Gücüm.
Yaşasın. Hadi gidelim gezmeye. Yuhuu. Yollar çok sıkışık. Dikkatli gelin. Kenardan. Hadi siz de gelin.
Tamam gidiyoruz, bekle.
Düt düt. Ah, siz çok hızlısınız. Allah. Yetişemedim. Benzinim bitiyor.
Bitirdik. Ama benim patim çıktı. Bir dakika.
Patiği çıktı Zeynep'in, bir dakika.
Demezsem öyle değil. Değil mi arkadaş?
Biz oynamaya devam.
Ama.